Püf Noktalar YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Tek tek yufka açmadan sadece yirmi bezeyle kolaylıkla açacağınız çıtır çıtır bir tepsi dolusu baklavamızın şerbetini hazırlamakla başlayalım. Tenceremize üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, bir dilim limon ekleyerek şerbetimizi ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladığı andan itibaren ocağın orta gözünde kısık ateşte tam yirmi dakika şerbeti kaynatıyoruz. Bu baklavamızın şerbetinin kıvamı biraz yoğun olması gerekiyor. Yoğurma kabına bir yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığının ucunda tuz, bir çay bardağı suyu ilave edip çırpıcıyla bir süre çırpalım. Kullandığımız çay bardağı ölçüleri klasik yüz yirmi beş milimlik çay bardakları. Bir çay bardağı sütü, bir çay bardağı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı sirkeyi de ekleyelim. Sirke, elma ya da üzüm sirkesi hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Toplamda tarifimiz için dört su bardağı un kullanacağız. Unun bir miktarını alınca üzerine de bir paket kabartma tozunu ilave edelim. Ardından kalan unu ekleyip hamuru elimizle toparlayıp iyice yoğuralım. Hatta yoğurma işlemini bir süre de masanın üzerinde masaya un serpiştirerek burada devam ettirelim. Baklava hamuru iyice yoğrulursa daha güzel olur. Değerli takipçilerim, sizlere kolaylık olması açısından tarifimi paylaşıyorum. Umarım faydalı bulursunuz. İnanın tek tek yufka açmaya hiç gerek yok. Aynı lezzet, aynı çıtırlık. Bu tarifle hem zamandan kazanıyorsunuz hem de yufka açmayı bilmeyenlerin bile rahatlıkla hazırlayabileceği bir tepsi dolusu baklava elde etmiş oluyorsunuz. Hamurumuzdan yirmi adet beze elde ettik. Bezelerimizi iki grup halinde hazırlayacağız. Önce ilk on bezeyi teker teker nişastayla açalım. Servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. on bezenin açma işlemi tamamlandıktan sonra aralarına bolca nişasta serpiştirerek üst üste alalım. En üstteki hamura nişasta serpmenize gerek yok. Birinci grup hazır olduğunda poşetin içine alalım. Bir süre burada dinlenirken biz de kalan diğer on bezeye aynı işlemi uygulayalım.
Bütün bezeler açıldı, nişastalandı. Şimdi poşetin içinde dinlenen nişastalı hamurdan başlayalım açma işlemine. Hamurumuzu açarken de arada diğer tarafına çevirip açalım ki en alttaki yufkalar küçük kalmasınlar diye. Hamuru bu aşamada elinizden geldiğince büyük açmaya özen gösterelim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz yufkalar o kadar güzel oldu ki istenildiği zaman bu tarifle farklı tatlılar için yufkaları tek tek bile ayırabilirsiniz. Şimdi yufkamın üzerine eritilmiş tereyağını sürüyorum. Yufkamı yağladıktan sonra ruletle ortadan ikiye kesiyorum ve ince kıyılmış ceviz içini boşluk kalmayacak şekilde yufkamın her iki tarafına da yayıyorum. Arkadaşlar, eğer videomu buraya kadar seyrettiyseniz benim de sizlerden küçük bir ricam olacak. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayınız lütfen. Henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi tamamıyla siz değerli takipçilerimin ellerinde. Umarım desteğinizi benden esirgemezsiniz. Şimdiden desteği olan herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Bardakla kestiğim dilimleri önceden yağlamış olduğum otuz altı santim çapındaki tepsime diziyorum. Arkadaşlar, verdiğim ölçüler tamdır. Ne eksik ne fazla. Bu ölçüde herhangi bir tepsi kullanabilirsiniz. Vermiş olduğum tarifle tam bir tepsi dolusu güzel baklava elde etmiş olursunuz.
Baklavamız için yüz elli gram tereyağı eritmiştik. Erimiş tereyağın bir miktarını yufkaları yağlamakta kullanmıştık. Kalan tereyağının üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bu karışımı baklavaların üzerine gezdirelim. Önemli bir püf noktası vereyim. Eritilmiş tereyağınızda köpük olmasın, tortusunu da süzün. Aksi halde baklavanızın üzeri yanar. Arkadaşlar, baklavanın güzel olması için iki önemli detay vardır. Birincisi şerbetin kıvamı, ikincisi ise baklavanın güzel bir şekilde pişirilmesi. Baklavanızı arada kontrol edin. Bazı alüminyum tepsiler tabanı kalın oluyor. Bu da baklavanızın alt kısmının pişmemesini sağlar. Böyle kontrol edersiniz baklavanın altı pişmiş mi pişmemiş mi diye. O şekilde, yani gözünüz kulağınız baklavanızın üzerinde olsun. Arkadaşlar, tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnanın çok ama çok güzel oluyor. Görsellik açısından yeşil fıstıkla süsledim. Dilerseniz sade şekilde de bırakabilirsiniz. İnanın bu baklava harika oluyor. Bugünlük de Fadimeden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.